Minecraft oynuyorum ama YouTuber kılıçları var ve her kılıçta YouTuber'ların özelliği bulunuyor. İşte bu kılıçları deneyerek oyunu bitirmeye çalışıyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda YouTuber kılıçları var. Bakalım kimler varmış. Mesela burada ben varım. Aphernix kılıcı var ve üretimi birazcık zor gibi duruyor. Sonra başka kimler var? Mesela burada Jumming D var. Bir kızıltaş lazeri ateşler, kızıltaş tozu fırlatan bir iz bırakır falan filan. Bunların hepsini tek tek deneyeceğiz ve hepsini çok merak ediyorum. Her zamanki gibi bir sürü odun toplayıp hemen geliyorum. Ve bu odunu da kırdığımızda... O bir dakika, karşıda bir tane köy var. Köyden bir sürü patates almam gerekiyor ve burada patates yok. Bu beni üzdü birazcık. Çünkü ilk üreteceğimiz tarif Technoblade'in kılıcı olacak ve burada patates istiyor bizden. Ve galiba şurada bir tane tarla var. Umarım burada patates vardır. Evet, iki tane çıktı bile, süper. Hemen buradaki fırına iki tane patates atıyorum. Bunlar burada pişerken bir tane bize altın kask ve bir tane de taş kılıç gerekiyor. Ya o yüzden taş toplayıp hemen geliyorum. Evet, sanırım bu kadar taş yeter. Demirci artık yok gibi bir şey şu an. Bildiğin demirciyi yok ettim ve bu kadar taş bence yeterli. Hemen bir tane kılıç yapıyorum. Bu arada bu sandıkta ne varmış çok merak ettim. Demir kılıç, pantolon ve botlar var, süper. Şimdi bize altın kask da lazım olduğu için evet buraya geldim ama altın bloğu yok. Sandıkta var mı? Evet, bir tane altın kask var ama büyüsü var. Yani işe yarayacak mı bilmiyorum. Denemeden bilemeyiz. Hemen YouTuber üretim masasını üretiyorum ve buraya gereken tüm eşyaları yerleştiriyorum. Buralara pişmiş patatesler, buralara normal patatesler. En altta da taş kılıcı yerleştirdiğimde Technoblade kılıcı elime geldi. Şimdi Technoblade kılıcını deneyelim bakalım. Tek mi attı? Aynı Technoblade gibi çok güçlü vuruyor. Tamam, peki sağ tıklasam? O bildiğin ok atıyor. Şimdi Technoblade kılıcıyla seni öldüreceğim. Çok saçma, Technoblade kılıcıyla Technoblade'in karakterini öldürüyorum. Çok saçma olsa da çok keyifli. Hem neredeyse tek atıyorum hem de ok atabiliyorum. Başka özelliği var mı acaba? Evet, diğer bir özelliğini de keşfettim. Habire vurabiliyorum. Evet, yani bildiğim bir sekiz P V P'sindeki gibi habire vurabiliyorum. Çok iyi bu. Mesela Türk YouTuber'lardan kimi üretebilirim diye bakıyorum. Aa, Yusuf T'yi üretebiliriz aslında. İki tane inek elması ve dört tane tüy gerekiyor. İnek elmasını nasıl üreteceğimi bilmiyorum. Gerçi onun da tarifi varmış. O zaman inek elmasını üretiyorum ve geliyorum hemen. Evet, şimdi Yusuf T kılıcı için gereken her şeyi topladım. İki tane inek elması, iki tane pişmiş tavuk, dört tane tüy ve bir tane çubuk gerekiyor. Evet, çubuğu üretmeyi unuttum.
A few moments later.
Tamam, şimdi çubuğumuzu da koyduğumuzda Yusuf T kılıcını ürettik. Technoblade kılıcına göre daha az saldırı hızı var ama özelliklerini çok merak ediyorum. Mesela ben bu kılıça sağ tıklasam... Eren, Erenay, ee, Peach, ne oluyor lan? Aa, bir dakika. Ateş ediyorlar. Oo, bana da ateş ettiler. Aa, bir dakika. Mesela burada bir tavşan var. Tavşana saldırın. Oo, tavşanı yok ediyorlar. Bildiğin silahlı YouTuber ordusu çağırabiliyorum Yusuf T sayesinde. Mesela koyuna vursam, evet koyunu gene tekliyor. Ve işin garip kısmı bu kılıç elimdeyken tavuk spamlıyorum. Evet, ne alaka bilmiyorum ama tavuk geliyor. Ve spamladığım tavuğu şu an Juming'li öldürecek.
Hadi Jummingli kesersin. Helal be. İşte bu. Aha bir tane daha tavuk geldi. Ve üzerinde isim var. İsmi Baget. Evet bildiğin Baget. Çok saçma. Yusuf ile bunun ne alakası var? Bu arada kılıçlara bakarken soru işareti kılıcı gördüm. Bu hangi YouTuber bilmiyorum ama galiba bunun ismini siz vereceksiniz arkadaşlar. Önce üretip ne olduğuna bakalım, ondan sonra ismini verirsiniz. Ve üretimi de çok fazla zahmetli değil aslında. O yüzden hemen zümrütlerimizi buradan alıyorum. Tabi bana birazcık pahalıya satıyor. Pahalıya satma sebebi de yanlışlıkla ona vurmam. E, yanlışlıkla oldu işte. Şimdi iki tane köylü elması ürettim. İki tane tabelamız var. Başka ne gerekiyordu bize? Dört tane zümrüt, bir tane de yumurta. Dört tane zümrütümüz de var. Yumurta lazım bize. Ve o da burada. Ve arkasında da bir tane var. Şimdi hemen her şeyi yerleştiriyorum. Bakalım neymiş bu, çok merak ettim. Soru işareti kılıcı geldi. Şimdi soru işareti kılıcının üzerinde bir sürü köylü var. Bu hangi YouTuber'la alakalı bilmiyorum. Çok garip geliyor şu anda. Ve buradaki koyuna deniyorum. E, e köylü atıyor bu. Böyle bildiğin köylü fırlatabiliyorum. Aa bir dakika. Koyunu öldürdü. Evet, mobları öldürebiliyorum bu şekilde. Mesela köylülerle bir şey yapsak. Ee, aa bir dakika. Köylünün burnu var ve daha büyük. Yani normalde bu kadar büyük değil burunları. Domuza bakalım. Bakamadık. Oo bir dakika. Bir saniye. Demir goleme vurduğumda bir şey oldu. Gördünüz mü bilmiyorum. Mesela bir kere daha vursam. Oha, üzerine köylü fırlatabiliyoruz. Ve sağ tıklayarak köylülerle beraber onu öldürdük. Mesela bu köylü abiye vursam, evet bildiğin üzerine köylü düşüyor ama tutturamıyorum. Köylü hareket etmesene. Tamam bir dakika, ben kendi üzerimde denemek istiyorum. Evet. Oo bayağı vuruyor. üç kalp falan vurdu resmen. Ayrıca bu kılıçla mesela mobların yanına gittiğimizde çok garip bir şey oluyor. Evet gerçekten çok garip. Mesela bu iskeletin yanına doğru gidiyorum ve evet bir tane burnu var artık. Köylü burnu var. Ve işin komik kısmı köylülerde iki kat burun oluyor. Peki Creeper'larda oluyor mu mesela, onu merak ettim. Creeper'larda olmuyor. Evet yarım kalp canım var, uzak dur. Ama zombilerde olur büyük bir ihtimalle. Evet zombilerde de artık köylü burnu var. Umarım bende çıkmaz öyle bir burun. Gerçekten devasa duruyor. Bu kılıç kimin kılıcı olduğu yazmamış ama tahminlerinizi yoruma yazın. Şimdi sırada başka hangi kılıçlarımız var merak ediyorum. Bu ne? Sonsuza kadar mı gidiyor? Bu ne böyle? Ee, bunu ben yapmadım. Ve burada bir sürü merdiven var. Bence yukarıya çıkıp ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Evet başladı mesai. Nereye kadar çıkıyor acaba? <laughs> Şuraya baksanıza. Evet sanırım sonuna geldik. E niye geldim buraya? Bir tane sandık var. Ve bir tane su kovası var. Ne alaka anlamış değilim hala da. Sanırım aşağı atlayacağım ama aşağı atlayabileceğim yeri bile <laughs> görmüyorum. Bulutların çok üstündeyim. Sanırım oyun M L G atmamızı istiyor. O zaman ben de atarım. Bakalım nereye gideceğiz? Aa bir tane boşluk var orada. Tamam tutturdum. Hadi Bedrock'a kadar. İşte bu. Başarım aldım. Let's go. Ve burada bir tane daha sandık var. Ve orada bir tabela var galiba. Bakalım sandıkta ne var? Burada garip garip eşyalar var. Bu hangi kılıçtı bu arada merak ettim. Aa bir dakika, Peach'in kılıcı bu. Büyülü patlamalar yapma ihtimali vardır ve inekleri patlatabilir. Peach'in kılıcı neden inekleri patlatıyor bilmiyorum ama bize galiba oyun M C yaptığımız için Peach kılıcını üretmek için bize eşyalarını verdi. Teşekkürler oyun. Ve şuradaki tabelayı çok merak ettim. Şimdi yukarı çıkma. Ee, şimdi yukarıya nasıl çıkayım ben? Neyse, su kovam var. Su kovasıyla beraber çıkabilirim. Bir de dalga geçer gibi gülücük koymuş ya. Ve sonunda geldik. Şimdi üretim masasına koyuyorum. Bakalım ne işe yarayacak, çok merak ediyorum. Bu kılıç bu kadar zor üretiliyorsa bence çok güzeldir. Evet, elimde Peach'in kılıcı var. Şeftali kılıcı. Şimdi mesela sana sağ tıklasam. O ne öyle? Bir şey yolluyorum. Ee, peki. Oha, bir dakika. Rastgele efekt atıyor. Anladım. Ateş, hava, su, toprak. Şimdi mesela attığımda, şimdi yıldırım yolladım. Mesela şimdi attığımda o dikenler çıktı havaya. Wow, bunda var ya, ejderhayı yok ederiz büyük bir ihtimalle. Gerçekten çok iyiymiş bu. Böyle lazer atabiliyoruz. Sonra başka neleri var? Buz attım. Ve buz pek bir işe yaramadı bence. O dikitler atabiliyorum. Ateş atabiliyorum. Ve ateşin gittiği yer lava dönüşüyor. Evet, farklı farklı büyüler deneyebiliyoruz. Ama ineklerden de bahsediyordu. İnekleri hiç anlamadım. Merhaba inekler. Şimdi size bir vuruyorum. E, iki katına çıktı inek. Aa, inek beni patlattı. Mesela bu ineğe vurduğumda saatli bomba olarak yeni bir inek daha çıkıyor ve patlıyor. Gerçekten çok ilginç bir kılıçmış bu. Ve neden bilmiyorum ama yürürken altımda sürekli kırmızı bir ışık çıkıyor. Evet, bu kılıcın özelliği bu arada. Garip özellikleri var ama beğendim bu kılıcı. Bence bir sonraki kılıcımız ben olmalıyım. Aphernix kılıcı var çünkü burada. Evet, kendimi kılıç olarak üreteceğim. Öncelikle iki tane kırmızı yatak yapmamız lazım. Onları hemen üretiyorum. Evet, neredeyse tüm eşyaları topladım. Sadece T N T kaldı. Onun için de çöl piramidi bulup hemen geliyorum. Ve inanmayacaksınız ama geldim. Evet, arkamda bir tane temple var. Hemen bütün T N T'leri alıyorum. Gelmişken sandıklara da bakalım. Evet, şimdi her şeyimiz hazır. Tüm her şeyi yerleştiriyorum ve Aphernix kılıcı üreteceğiz. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım kendi kılıcımı üreteceğim için. Ve ürettim. Tipime bakın. Saçlarım nerede benim ya? Şu an elimde kendi kılıcımı tutuyorum ve ucu mor. Evet, üzerimde kıyafeti koymuşlar resmen. Şimdi ne işe yarıyormuş bakalım. O bir dakika, zıplayınca patlıyorum. Evet, bildiğin patlıyorum ve hasar yemiyorum. Tam benlik bu ve bir dakika, her yere bomba atabiliyorum. Bu gerçekten süpermiş. Evet, yani e, Aphernix kılıcı olduğu için mükemmel. Değil mi tavşan? Bize tavşan ayağı da gerekiyor, o yüzden öldürdüm. Yoksa arkadaşlar tavşanları niye öldüreyim ben yani? Mesela Göktuğ kılıcı tavşan ayağı sayesinde yapılıyor. Yani boşa öldürmedim. Peki mesela kendi kılıcımla moblara vursam ne oluyor? Onu çok merak ettim. Böyle ateş de edebiliyorum. Vurduğumda da aa, yavaşladı. Evet, yavaşladı ama <laughs> çok eğlenceli. Kendi kılıcımla beraber mobları yok edebilirim. Niye bu kadar çok creeper var bilmiyorum ama hepsini yok ettim. Burada neden bu kadar fazla zombi var? Aa, acaba burada spawner var mı? <laughs> Evet, spawner var burada. Bakalım.
Burada barutlar var, güzel ve burada isim etiketi var. İsim etiketinin çıkmasına çok mutlu oldum. Çünkü bu üretimi yapmamız için sadece isim etiketi gerekiyordu. Bu sayede Göktuğ V kılıcını üretebiliyoruz. Evet, Göktuğ V kılıcı elimde. Ama bu adamın maskesi nerede bilmiyorum. Şimdi Göktuğ V kılıcına tıklıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Mesela şuradaki yarasaya vursam. Aa, bir dakika. Altındaki şey niye taşa dönüştü? Aa, bildiğin taşa dönüşüyor. Ee, mantığını anlamadım. Mobların üzerine dev ayaklar bırakır. Ne? Harbiden anlamadım. Ne? Taş türlerini parke taşına dönüştürür. Nasıl yani? Bu kılıcın yaptığı bir özellikmiş. Ve mobları bir bot çağırarak sersemletin. Mesela buradaki zombiye vurduğumda evet sersemledi, havada duruyor. Ve üzerine bot yazdı. Evet, bot sayesinde onu sersemletebiliyoruz. Yani bu ejderha da kesinlikle işimize yarar. Ama az önce ayak fırlatır dediğini anlamadım. Mesela aa bir dakika, bir şey geldi. Bir ayak geliyor ama devasa kocaman bir ayak. Ne alaka peki? Hasar veriyor mu? Aa, hasar da veriyor. Bana da hasar verdi. Bana da hasar verdi. Ve zombileri öldürebildik. Tamam, bu da güzel bir kılıçmış. Bu arada Jummingli'yi de üretebiliriz. O da kızıltaşlarla beraber yapılıyor. Yani bayağı bir kızıltaş toplayıp hemen geliyorum. Evet, şimdi Jummingli kılıcı için her şeyi topladım. Meşaleleri yukarıya koyuyoruz. Kızıltaşlar buralara, elmas çapa aşağıya ve bunların yerlerini bilmiyorum. Umarım doğru yapmışımdır. <laughs> Evet, doğru yaptım. Jummingli kılıcı geldi. Evet, elimde bildiğin tilki kılıcı tutuyorum. Çok garip. Ama ne işe yaradığını daha çok merak ediyorum. Mesela buradaki Creeper abiye vursak ne oldu? Ee, arkamda neden yıldırım çarptı? Oh! Ee, ne olduğunu anlamadım. Yani yıldırım neden çarptı veya bu yıldırımı ben yönetebiliyor muyum bilmiyorum. Peki sağ tıklasak? Oha, bu ne? Bildiğin lazer fırlatıyorum. Kızıltaş lazeri atabiliyorum. Bu gerçekten güzelmiş. Mesela vurduğumda yıldırım çarpıyordu az önce. Şimdi çarpmıyor. Gerçekten onu anlamadım. Ama lazer atabilmek gerçekten... Evet, ben de ölmesem iyiydi aslında. Bu yıldırım olayını anlamadım bu arada. Yani yanına gittim ve... Oh! Aa, bir dakika. Doğru anladım galiba. Evet. Bakın yere mayın gibi bir şey bırakıyorum. Böyle kırmızı kırmızı şeyler. Bunun üzerine eğer ki basarsa at, yıldırım çarpıyor. Evet, çok güzelmiş bu da. Evet, gerçekten çok mantıklı YouTuber kılıçları var. Bu videoyu sevdim. Ve lazerin anında hasar vermesi daha güzel. Ama en favori kılıç şu an benim kılıcım. Hem ben hasar yemiyorum, hem de ben de bomba gibi patlatabiliyorum her yeri. Let's go. Şimdi hangi YouTuber'ın kılıcını üretsek diye bakıyorum. Evet, burada cinavar kılıcı var. Rastgele bir T N T fırlatır. Mobların altına dönüştüren bir iz bırakır. Bunu merak ettim. Ve bunun için bize elmas lazım. Ve devasa bir elmas gerekiyor. O da sanırım bir sürü elmasla yapılıyor. Tamam, elmasları toplayıp hemen geliyorum. Şimdi devasa elmasımızı üreteceğiz. Evet, devasa bir elmas geldi. Şimdi köşeleri T N T koyuyorum. Ortada galiba büyük elmas vardı. Çubuklar, altın ve yukarıya da elması yerleştirdiğimizde cinavar kılıcı geliyor. Cinavar kılıcı ne işe yarayacak çok merak ediyorum. Mesela sağ tıklasam, e, o T N T mi? Oo, bir dakika, etrafa T N T'ler attı. Ee, bu da ok mu atacak? Oo, bana da vurdu. Mesela burada bir tane creeper var. Ona bir sürü T N T atsak. Umarım ben de ölmem. Hayır, bu ne? Oo.
Evet, birazcık tehlikeli bir kılıçmış bu. Peki zombiye vursam? Ne yapıyor anlamadım. Arkamdan böyle altın izleri bırakıyorum. Ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada. Ee, Jumming'de kılıcına mı benziyor acaba diyecektim. Evet, gerçekten ona benziyormuş. Mesela bu altın izlere dokunurlarsa zombiler tak diye altına dönüşüyorlar. Gerçekten güzelmiş ama öldürünce ne işe yarıyor? <gasps> Bir dakika, elmas çıktı. Ve evet, zombi altına dönüştü. <laughs> Evet, gerçekten çok güzelmiş bu. Onu öldürmeme gerek yok. Mesela vururken elmas düşürebiliyorum. Yani bu kılıçla gelişmemiz için gerçekten çok iyi. Mesela bana elmas verir misin? Evet, teşekkür ederim. <laughs> Let's go. Çok iyi bu. O zaman mergen kılıcını yapabiliriz. Çünkü bizden dört tane elmas kazma ve iki tane ok istiyor. Diğerlerini de yaparız. Ve elmas kasmak için birazcık iskelet toplayıp geliyorum. İskelet ararken iki tane elmas buldum. Sanırım birazcık şanslıyım. Ve evet, kafamın üzerinde bir tane ok var. Hatta kafamın üzerinde değil, vücudumun her yerinde bir sürü ok var. Neyse, hemen elmasları alıyorum. Bize on iki tane elmas lazım ve hala sekiz tane elmasımız var. Gerçi bir dakika, burada yedi tane daha elmasımız vardı bizim. Tamam, o zaman mergen kılıcını üretebileceğimiz her şeyimiz hazır. Hemen elmas kazmaları çevreye koyuyorum. Siyah yünler burayaydı. Bu arada siyah yünleri nereden bulduğumu sormayın. Arkamda duruyor. Neyse, sonra su kovası ve iki tane de oku yerleştirdiğimizde mergen kılıcını elde ediyoruz. Bakalım ne işe yarıyormuş? Ee, bir daha deneyelim. Oo, bir dakika, ok atabildim. Şöyle yukarıya doğru atsam kocaman bir ok attım. Bu ne böyle? Aşağı doğru iniyor ve düştüğü yerde patlıyor. Mesela buradaki eşeği öldürebiliyor muyum? Evet. Bayağı vuruyor demek ki. Peki vursam? Vurunca hiçbir şey olmuyor. Ee, bildiğin eşek ölüyor yani. Bakalım ne işe yarıyormuş? Devasa oklar fırlatır, rastgele iyi iksir efektleri verir ve mobların sizin için mayın çıkarmasını sağlar diyor. Tamam, ok atmayı öğrendik. Rastgele efekt veriyormuş. <laughs> Evet, emiş iki verdi bize. Ve otuz saniyede bir farklı farklı efektler veriyor. Yani güzel. Ama mobların mayın bırakma olayını anlamadım. Nasıl bırakıyorsunuz mayın bana? Evet, anlamadım. Ama şu an bir efekt geldi bana. Parlama efekti geldi. Tamam, bu güzelmiş. Rastgele efekt alabiliriz. Hem de hepsi de güzel. Bu arada az önce bir sürü creeper toplamışken Kronex kılıcını üretebiliriz aslında. İki tane creeper elması ve barutlarla yapılıyor. Hemen tüm eşyaları hazırlayıp geliyorum. Creeper elması bu şekilde üretiliyormuş. Hemen iki tane creeper elması ürettim. Bizden full canlı yayı istiyordu ama böyle bir yayım var. Umarım kabul eder. Hemen creeper elmaslarını da yerleştiriyorum. Buraya bir şey daha gelecek. O da bir tane ham altın. Evet, ham altın alıp geliyorum. Ham altını alıyorum. Ham altını aldım ve ham altını yerleştiriyorum. Evet, sonunda Kronex kılıcını aldık. Şimdi ne işe yaradığını bilmiyorum diyecektim. Evet, hızlandım. Çünkü bize zıplama desteğiyle hız veriyor. Böyle hıp hızlı bir şekilde gezebiliriz etrafı. Sağ tıkladığımda ise başlangıç noktası ayarlandı dedi. Yani mesela ben burada başlangıç noktasını ayarladıktan sonra buradan aşağı atlayarak ölsem. <laughs> Evet, burada geri doğdum. Bu kılıcı gerçekten sevdim. Peki bununla beraber koyuna saldırsak? Aa, Creeper. Ama Creeper'dan hasar da yemedik. Ve Creeper çıktığında aa, Auman yazıyor. Ayrıca vurduğumuzdaki Creeper'da Auman diyor.
<laughs> Ses de var. Evet, Chronex kılıcı da birazcık tuhaftı. Patlayan bir kı- kılıç. Şimdi sıradaki kılıcımız için, yani Chicken Holmes kılıcı için bataklığa geldim. Ve slime toplayacağız. Çünkü bu kılıç neredeyse tamamen slime ile üretiliyor. Evet, gel bakalım, sana köylüyle saldıracağım. Evet, köylü gerçekten güzel. Mergen kılıcıyla beraber de tek atabiliyoruz. Ve bir sürü slime'ımız oldu. İşin güzel tarafı hepsi tek atıyor neredeyse ve bu kılıçlar güzel diyecektim ama vazgeçtim. Neyse, yeteri kadar balçık topladım. Hadi Chicken Holmes kılıcını da üretelim. Şimdi normal kılıç üretiyormuşuz gibi böyle yerleştirdikten sonra balçıklar buraya, balçık toplarını da kenarlarına koyuyoruz ve Chicken Holmes kılıcı geliyor. Yani Chicken Holmes'le beraber slime'ın ne işi var bilmiyorum ama deneyip öğreneceğiz. Mesela örümceğe saldırsak ne alaka, yukarıya çıktı örümcek. Sağ tıkladığımda da saldırabiliyorum ona. Sana vursam sen de yukarıya çıkıyorsun. Aslında yukarıya da çıkmıyorlar, zıplatıyorum. Ama bir dakika, nereye kadar çıkardığını bilmiyorum. Bunun için daha büyük bir yere geldim ve ooo, nereye kadar çıkarıyor. Sağ tıkladığımda da bir şey atıyor ama ne attığını hala anlamadım. Evet, bu kılıçlar beni neden öldürüyor anlamış değilim hala. Aa, bir dakika, oyuncu kumandası atıyor. Bildiğin oyun konsolu gidiyor şu an. Oyun konsolu aşağı doğru düşüyor ve yok oldu. Ve güzel bir özellik daha fark ettim. Mesela aşağı ineceğim. Hop, kayarak aşağı inebiliyorum. Bu sayede hiç fall damage de almıyorum. Yani bildiğim bal bloğu gibi. Şimdi üreteceğimiz daha altı tane kılıç daha var ve ben hala daha Nether'a bile gitmedim. O yüzden hemen Nether'a gitmemiz lazım. Buraya, buraya ve buraya. Ardından Nether'a. Hemen bir tane fortress bulmam lazım. Acilinden. Hemen bütün blaze'leri kesmem lazım. Aa, spawner kırıldı. Tamam, şimdi tüm blaze'leri kestim. Birazcık da enderman kesmem lazım. Tamam, tüm endermanleri patlatarak keselim bakalım. Ee, düşmese iyiydi.
A few moments later.
Evet, bunu da kessek yeterli olur. Tamam, artık normal dünyaya dönebiliriz. Evet, tahmin edeyim. Gene suya düşeceğiz. Bakalım. <laughs> Evet, suya düşüyoruz. Let's go. Şimdi burada mesela Adal kılıcı var. Wollech kılıcı var. Erenay kılıcı, mister Beast kılıcı ve Dream kılıcı var. Tüm hepsinin eşyalarını toplayıp hemen geliyorum. Evet, uzun uğraşların sonucunda tüm YouTuber'ların eşyalarını ürettim. Mesela burada Adal'ın eşyaları var. Burada Wollech'in eşyaları var. Böyle devam ediyor. İlk başta Dream'den başlayacağım. Çünkü Dream'i çok merak ediyorum. Merdiveni buraya, Ender incisini de buraya yerleştirdiğimizde Dream'in kılıcı geldi. mister Beast'in kılıcı, Erenay'ın kılıcı, Rüya Perest'in kılıcı, Wollech'in kılıcı ve son olarak Adal'ın kılıcını da ürettiğimizde bütün kılıçları üretmiş oluyoruz. Ve bu kılıçların hepsini End'de denemek istiyorum. O yüzden hadi End'e gidelim. Geri kalan kılıçların hepsini çok merak ediyorum. Hemen gözleri yerleştirdikten sonra portala atlıyorum. Bütün kuleleri patlatmamız lazım. Mesela Erenay kılıcıyla kuleye saldırsak yumurta atıyorum. Evet, gerçekten kuleyi patlattım. Ve evet, End'de tavuklarımız var. Onlara vurursam peki? Aa, T N T oldu.
Ee, özür dilerim tavuk. Bunun başka özelliği var mı bu arada? Ne? Elitra mı? Elitra ne alaka ya? Bildiğin Elitra geldi ve envanterimdeki fişek sayısının arttığını görebiliyor musunuz? Mesela ben uçuyorum diyelim ve elimde Erenay kılıcı varken sürekli bana fişek geliyor gördüğünüz gibi. Tamam, bu kılıç gerçekten çok güzelmiş. Rüya Perest'in kılıcı ne işe yarıyor peki? Arkamdan yeşil şeyler çıkıyor. Mesela Enderman'e bu kılıçla vurursak... <gasps> Gökyüzüne, sonsuzluğa gitti. <laughs> Let's go. Ve geri düşüyorlar. Yani eğer ki Enderman'ler bize saldırırsa biz de onları bu şekilde sonsuzluğa yollayabiliriz. Mesela sen geldin, artık burada değilsin. Farklı bir evrene gitti. Mesela bu da geliyor. Sen de git bakalım. Let's go. Bildiğim Wollech'e de balta atabiliyoruz. Onu bu şekilde kesebilir miyim? Ama ölmüyor. Harika. Adal kılıcı ne işe yarıyormuş? Ee, ayak atıyor, ne alaka? Göktuğ de ayak atıyordu. Adal da ayak atıyor. Bu ne? Ayrıca Adal kılıcını elime aldığımda zırh sayım artıyor. İki zırh veriyor fazladan. Dream kılıcı ne işe yarıyor? Mesela buradan aşağı atlasam Dream kılıcıyla o su koydu. Ve sağ tıkladığımda düşmanları böyle gösterebiliyor. Aslında Manhunt oynarken çok işe yarar bu kılıç. Mesela Erenay kılıcıyla şu kuleyi patlatıyorum. Bunu da patlattıktan sonra aşağı inerken bir anda elime Dream kılıcını alıyorum ve kılıcımı atıyorum. Muazzam bir şey olmuş. mister Beast zümrüt atıyor. Evet. Yani mister Beast'in para vermediği bir yer var mı? Yok. Peki mister Beast'e vursak o kırmızı çember yaptı. Ve çemberden çıkınca ölüyorsun. Yani çemberden çıkarsan elenirsin. Bildiğim mister Beast videosu gibi oldu şu an bu. Tamam, artık ejderhayı kesmem lazım. Rüya Perest kılıcıyla sağ tıklarsam dondurdum. Ve şu an ona vurabiliyorum. Habire sağ tıklarsam da hareket edemez. En çok hangisi vuruyor acaba? Gerçi doğru, kuleleri patlatmayı unuttuk. Tamam, tüm kuleleri patlatıp hemen geliyorum. Süperim. Mesela Yusuf T kılıcıyla vursam ona. Aynen abi vurun. Tüm YouTuber'lar ona saldırıyor. Let's go. Bayağı vurdu bir de. Veya kendi kılıcımla ona saldırsam. O ben de bayağı vuruyorum bu arada. Cummingli saldırsa nasıl olur acaba? O Cummingli de bayağı vuruyor. <laughs> Let's go. Şimdi Mergen'in okuyla beraber ona saldırabiliyor muyuz? Saldıramıyoruz. En çok hangisi vuracak acaba? Çok merak ediyorum. Hepsi eşit vuruyor gibi duruyor. Peki Rüya Perest'in kılıcıyla beraber vursak? Aa, yukarıya uçurur diye düşündüm ama o da olmadı. Şimdi Yusuf T buradan saldırırken ben de Aphernix kılıcıyla ona vuracağım ve bu şekilde ejderhayı yok edeceğiz. Ölmek üzere. Hadi ölmek üzere. Nereye gitti? Ejderha kayboldu. Ejderha yok. Ejderha o kadar yükseklik göremiyorum. Buradan saldırsam aa görmeye başladım. Hadi Aphernix kılıcıyla onu kesebilir miyim? Evet, vurabiliyorum. Hadi son bir vuruş daha ve let's go! İşte bu. Aphernix kılıcının gücünü gösterdik ejderhaya. Gerçekten mükemmel bir videoydu. En favori YouTuber kılıcınız hangisiydi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.